Başkanım şu anda ses geldi, yapmaya başladı.
Yapma ya.
Evet başkanım.
Hemen yaptıralım peki.
iki bin on bir model araç başkan.
Asfalt mı yapalım, taş mı yapalım yeniden?
Asfalt başkan.
Asfalt başkanım.
Asfalt dayanmıyor.
Asfalt daha sağlıklı oluyor.
Çıt yoksa araba şu anda ses yapmaya başladı. Ticari taksi sizin için getirelim.
Peki tamam. Tamam, tamam, tamam. Hemen.
Başkan, şeref verdiniz arabamıza.
Hiç görüşemiyoruz başkanım. Ne bir toplantı ne bileyim yani.
Yavrum koştur, koşturuyoruz, koşturuyoruz ya. Sabahtan geceye.
Vaatlerimiz vardı size başkanım. Hiçbir şey.
Halepli Bahçe'den Haşimiye Meydanı'ndan Divan Yolu'na olan trafikte yeni bir düzenleme yapacağız. Bununla ilgili uzun tartışmalar sonunda bir proje hazırladık. Bunu özellikle Divan Yolu'nda Haşimiye'deki esnafımızla paylaşarak önümüzdeki günlerde onların da görüşlerini alarak ona göre revize edip uygulamaya sokacağız. Yeni bir trafik yönetimi getiriyoruz.